Hanımlar, beyler, Survivor All Star iki bin yirmi dördün final gününe hoş geldiniz. Yani e, hemen sevgili seyircilerimize şunu söylemek istiyorum. Dün yarı final mücadelesinde ses yokmuş. Sesimi duyamıyorlarmış. Hemen sevgili stüdyo şefimize söyleyelim. Sesimizi duyamıyorlarmış. Bir bakalım. İzleyicilerimiz televizyonda beni duyabiliyorlar ama burada bulunan seyircilerimiz beni henüz duyamıyor. Ama ben şöyle yapayım. Sizler zaten benim sesimi duymaya alışıksınız. O zaman finale yakışır bir şekilde bugünü başlatalım mı? Dün yarı finalde dedim ki sevgili seyirciler, sevenleri ve aileleri, destekleyenleri değil, sevenleri ve aileleri, yakınları buradaydı dedim yarışmacılarımızın. Ama bugün tıklım tıklım bir Survivor finalindeyiz. O zaman ben bugünü aynen Dominik'te gibi başlatmak istiyorum müsaadenizle. Aynı anda yapalım. Sevgili seyirciler, Survivor All Star iki bin yirmi dörtte final gününe hoş geldiniz. Heyecan dorukta, heyecan dorukta. Bugün Survivor All Star şampiyonunun kim olacağını öğreneceğiz. Bugün koskocaman bir sezonun kupa sahibini öğreneceğiz. Hazırsanız yarışmacılarımızı, finalistlerimizi Survivor alanına davet ediyoruz. İlk isim Ogeday geliyor.
Dört finalistimizden Ogeday yerini aldı ve sıradaki isim alkışlarınızla Nefise geliyor. Başarılar. Hazırsanız üçüncü isim Seda geliyor. Dördüncü, aynı zamanda son isim Batuhan geliyor.
Ve sevgili seyirciler, Survivor All Star iki bin yirmi dört final gününe geldik. O büyük gün geldi çattı. Ogeday, Nefise, Seda ve Batuhan şu anda sevenleriyle selamlaşıyorlar. Ama, ama müthiş bir destek var. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ogeday, Nefise, Seda, Batuhan. Ortam nasıl? Yani bugün burada bu müthiş seyircinin önünde bir isim Survivor All Star kupasını kaldıracak ve sezon şampiyonu bu akşam canlı yayında belli olacak. Sevgili seyirciler, sizlere şunu söyleyebilirim ki koca bir sezon boyunca bu finali hayal ettiler. Final için mücadele ettiler. Ellerinden geleni yaptılar. Ve o büyük gün geldi çattı. Tabii ki dört isimle de konuşacağım ama şöyle söyleyeyim. Tekrar hatırlatmam lazım. Dün yarı final mücadelesi oldu. Yarı finalden finale isimlerini yazdırmayı başaran iki isim Ogeday ve Seda oldu. Batuhan ve Nefise'nin yanındaki rezervasyonlarına geldiler. Tabii şöyle bir bakıyorum ve seyircimizin nabzını birazcık yoklamak istiyorum. Bakalım Survivor All Star iki bin yirmi dördün bu gece şampiyonu Ogeday mı?
Nefise mi? Seda mı? Yoksa Batuhan mı? Biraz sonra yarışmacılarımızla konuşacağız ama öncesinde kısa bir ay. İnanılmaz bir destek var bu arada. Seyircimiz şu anda Survivor finali pozitif bir şekilde patlama yaşıyor diyebilirim. Yarışmacılarımızın yüzleri inanılmaz güzel gülüyor. Kısacık bir aramız var, reklam aramız var. Dönüşünde hemen sizlerle konuşacağım. Bakalım finalistlerimiz ne hissediyor? Duygularını bizlerle, sevgili seyircilerimize paylaşacak. Ama önce reklamlar, sonra birlikteyiz.